Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Az önce bir teknik arıza oldu. Yayınımızı kapattık yanlışlıkla. Evet, herkese merhabalar. Koç Metalurji ve Altınsay Savunma halka arzları artık çıktı arkadaşlar. Piyasaya girmiş bulunmakta. Sizlerle birlikte bunları paylaşmaya devam edeceğim. Hem de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Kendim böyle bir sistem kurmayı düşünüyorum. Nasıl bir sistem? Eşimin üzerine aldım. Halka arzları üzerine satmamayı düşünüyorum ve bir challenge oluşturmayı düşünüyorum. Bakalım bunlar nasıl olacak, iyi mi olacak, kötü mü olacak bilmiyoruz. Bakacağız, araştıracağız arkadaşlar. Hemen ekran paylaşımını yaptıktan sonra sizlerle birlikte Altınay Savunma Teknolojilerine bakalım. Şimdi Altınay Savunma Teknolojileri AŞ halka arz tarihi arkadaşlar belli değil ama büyük ihtimalle haftaya olacağını sizlere söyleyebilirim. Şimdi önemli olan şu, biz burada nasıl bir şey yapacağız? Yani ortalama ben burada tabii ki de çok fazla katılımcı olacağını düşünerekten burada tabii ki de şu an hesaplama detayları yok ama bakarız yani onda. Eşit dağıtım olacak. 58 milyonluk bir lot var. Güzel, pek fazla bir şey değil. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası AŞ tarafından olacağını biliyoruz. O da sorun değil. Sonrasında baktığımız zaman içerisinde sermaye artırımı, ortak satışları tarafından geliyor. Fonun kullanma yerleri yeni yatırımcılar için çok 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 önemli olduğunu düşünüyoruz tabii ki de. Burada bizim için önemli olan ne? Arkadaşlar %50 yeni tesis ve üretim teknolojisine yatırımları, %15 test ve doğrulama teknoloji Ar-Ge, Ürge yatırımları, global satış pazarlama, işletme sermayesi, finansal borç ödemeleri, şirket satın alımı veya iş ortaklığı kurulumu. Yani aslında kısa olarak da düşünürsek de büyüme odaklı araştırmalar ve geliştirmeler yapmayı düşünüyorlar kendileri. Sonrasında zaten tesisat grupları şu an sisteme düşmedi. Ancak akşam 8-9 gibi veya en kötü ihtimalle saat 10 gibi düşeceğini inanıyorum. Düştükten sonra da zaten shorts videosu olarak da ayarlayabilirim. Sonra bakalım şunu dağıtacak miktarı olası olarak yok zaten. Bunu sizlerle birlikte yaparız. Satmama taahhütü bir zaten standart. Halka açıklık %25, bu da güzeldir. T1, T2 yok. Bireysel grup çalışanlar olarak sisteme yansıdığını da görüyoruz. Başvuru yerlerine zaten Türkiye Sanayi Vakıf Yatırım Finansman olarak duruyor. Tam bütün detaylı bilgiler açıklanmadı. Hepsi açıklandıktan sonra tekrardan paylaşım yaparım. Önemli olan şu, Altınay Savunma Teknolojileri arkadaşlar bir savunma şirketi olduğundan dolayı ve bence çok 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 güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Tasal Havacılık Teknolojileri Anonim Şirketi kendi iştirakidir. TACC Havacılık Teknolojileri kendi iştirağı olduğundan dolayı bence ileriki seviyelerde güzel bir konuma geleceğini düşünüyorum. Hatta çok bir sonraki Koç Metalurji geçmeden önce burada bir şey yapalım. Şuradan hemen yapalım. 58 823 530.
Kamera belki şu an çevrilebilir. Onu ben hemen <laughs> düzeltirim. 32 çarpı 0.80 yapalım. %80 diyelim. 47 milyon arkadaşlar. 3 milyon katıldığını varsayalım. 15.68 16 lot Altınay. Tamam mı? Sonrasında kamera büyük ihtimalle hala burada. Tamam, güzel. Şimdi diğeri ise 20 lira. Yani 125 milyon lot var. Çarpımında %80 diyelim katıldığını varsayalım. Sonrasında diyelim ki hani buna da 3 milyon kişi geldi diyelim. Hani en kötüsünden bahsediyorum yani en iyilerinden değil. Ben fazla katılacaklarını düşünüyorum. 33-34 lot arkadaşlar. 34 lotla diyelim hani diyelim Koç. Tamam mı? Orada yazdığım şey gerçek değil. Koç yazdım oraya. Tamam. Şimdi 34 lot Koç yazdık. Tamam, sıkıntı yok. Ekranımızda hala dönük mü? Dönük. Hiçbir problemimiz yok arkadaşlar. Tamam. Şimdi Altınay savunma sanayisini ben uzun vadeli olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Gerçekten savunma sanayisinde Türkiye'de her zaman gelişmekte olan bir şirketler oluyor. Sonra evet, Koç Metalurji nasıl bir isimdir bu ya? 125 milyon lot var arkadaşlar. A1 Kapital tarafından pazarlı aracı kurum olarak geliyor. Burada ortak satışı 20 milyon lot Adil Koç. Adil Koç arkadaşlar Vehbi Koç'un en küçük oğludur. Yani aslında bir Koç iştirağı olarak da değerlendirebilirsiniz siz yatırım yapacağınız zaman. Şimdi Mustafa Demir'e teşekkür ederim, rica ederim. Scarface Halka Arz Koç Holding'le alakası var mı hocam? Vehbi Koç'un en küçük oğlu buradaki ortağı büyük ihtimal yani bağlantı olarak kurabilirsiniz yani. Yasin Kahraman Koçlarla bir bağı yok Koç Metalurji'nin. Hocam Adil Koç Vehbi Koç'un en büyük pardon en küçük oğlu olduğundan kaynaklı ve şirket ortağı olduğundan dolayı da evet birebir bağlantısı olmayabilir ancak yine bir ortak sayılabilir. Yani Koç ailesinden de kendinizi değerlendirebilirsiniz. Sonuç olarak bir ortaktır. Yani en kötü ihtimal yatırım da alabilir yani Koç ailesi tarafından, bilginiz olsun. %35 ham madde yatırımı, %10 mevcut üretim tesisinin modernizasyonu, %35 yenilenebilir enerji yatırımlarının finansmanı, %20 ham madde tedariki ve işletme sermayesi. Yani aslında baktığımız zaman arkadaşlar kendisini geliştirmek için kullanmak istiyor. Peki halka arz satış yöntemine baktım, bunlar zaten yok. Şurada finansal tablolara baktığımız zaman 2021-2022 arasında bir düşüş olduğunu görüyoruz brüt karlarda. Hasılatlarda çok ufak da olsa bir artış görüyoruz. Sonrasında 2023'ün 3. çeyrek bilançosuna göre de artış yapmış. Brüt karda 2 katına yakın bir artış yaşamış. Güzel değerlendirebiliriz. Fiyat istikrarı şu an planlanmamakta, tamamıyla detaylı açıklamalar gelmediğinden kaynaklı. Bir yıl ihraç orta yani standart halka açıklık oranı %27 olması güzel arkadaşlar. Burada başvuru ayarlarına baktığımızda A1 Kapital şirket hakkında zaten 1993 yılında demir çelik sektöründe ticari hayatı başladığını vesaire vesaire zaten bütün bilgilerini burada sizler de görebiliyorsunuz. Sonrasında burada ne yazmıştık? 16 lot en kötü 3 milyon katılımcı gelirse arkadaşlar burada 16 lot gelebilir. Hissenin fiyatı 32 lira. 16 lot eğer ki elimize gelirse 512 TL'lik lot alabiliyoruz. Bu da yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim diye söyleyebilirim. Çünkü uzun soluklu olacağını inanıyorum. 8 tavanda görebilir, 9 tavanda görebilir. Eğer ki satmayacaklar da çok fazla kişi olacağını düşünüyorum. 7, 8, 9 tavan olarak kendi şahsi olarak düşüncem var. Ama yine de söylüyorum, ben tamamıyla elimden çıkarmayacağım, bunu uzun vadeli olarak değerlendireceğim. Çünkü savunma sanayisine Türkiye şartlarına göre çok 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 inanıyorum, güveniyorum ve gelişmekte olduğundan dolayı her zaman para kazanacağına inanıyorum arkadaşlar. Sonrasında tavan serisi hesaplamamızda 34 lot burada 34 lot eğer ki burada Koç Metalurji gelirse 20 lira 50 kuruş, yani fiyatı ucuz kalmış biraz. Tabii ki de şeye geldikten sonra göreceğiz net bilgileri. Şimdi burada değerlendirdiğimiz zaman 697 TL'lik düşmüş oluyor. Ya ben burada 3 milyon katılımcı olursa diye hesaplıyorum. Bilginiz olsun. 3 milyon katılımcı olursa da ortalama bu da 6 belki 5 veya 6 belki 7 tavanda devam edebilir. Yani uzun zamandan beri beklediğimiz halka arz serisinin bu iki tane hisse senedi bence yürütebilir. Bence güzel para kazandırılabilir ama tabii ki de katılımcı sayısını ben Altınay'da daha fazla bekliyorum. Çünkü savunma sanayisini herkes bekliyor diye düşünüyordum ben. Tabii ki de yani herkesin kişisel farklı alanları olabilir. Scarface hocam sağ olun fonu var. Ben de sağ olun hissesi almaya gerek var mı? Bence gerek yok. Yani sağ olun fonu varsa sağ olun hissesini almana gerek yok. Zaten onlar kendi hisse senetlerine yatırım yapıyorlar. Sonrasında dediğim gibi bakın burada her şey açık. Umarım daha güzel para kazanılır. Ama dediğim gibi Altınay için 16 lot, Koç Metalurji için de 34 lot olarak kendim değerlendiriyorum. Tabii ki de bu şahsi olarak arkadaşlar. Hani burada 3 milyon katılımcı olur diye olursa söylüyorum. Olur mu olmaz mı onu da bilmiyoruz tabii ki de, görmüş olacağız. Bakalım yani değerlendireceğiz, iyi mi kötü mü bakalım. Evet, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Jet daha ne kadar düşer? Hocam jet düşmez. Yani şu anlık bir anlık şeylerden dolayı düşüş, yükseliş olabiliyor. Ama çok fazla bir düşüş, yükseliş beklemeyin. Yani jet yükseliş olarak değerlendirebilirsiniz. Zaten pazartesi günü de ayarlayabilirsem Alımları ve satımları güzel bir şekilde ayarlarsam da kendi portföyümü de paylaşacağım sizlerle birlikte ne kadar alım olduğuyla olmadığıyla alakalı. Zaten daha yeni çıktı 1 liradan. Şu an ufak da olsa bir zarar olarak gösteriyor. Olabilir, sistemsel değil ama elindeki bulunan hisse senetleri bir anda alım yapıldığından kaynaklı böyle şeyler olabilir arkadaşlar. 21.000 yatırımcısı var. 219 milyonluk bu portföy ve ortalama 10 binlik bir yatırım yaptığını düşünebilirsiniz. Bir anda hisse senetlerine işte yoğun bir şekilde girince böyle dezavantajlar da oluyor ama ben her zaman iyi düşünüyorum. O yüzden sizler de iyi düşünmeye devam edin, merak etmeyin. Ne zaman çıkacağını belli mi bu arların? Hocam gayim daha belli değil ama şöyle söyleyeyim, hemen çıkmaz ama şöyle söyleyeyim. Akşam saat 9 gibi, 8-9 gibi büyük ihtimalle tamamıyla bütün bilgiler SPK tarafından bilgiler paylaşılır. Orada zaten sosyal medya üzerinden de ben elimden gelince hızlı şekilde paylaşmaya çalışırım. Ama en hızlı şekilde olacağına inanıyorum. Büyük ihtimalle haftaya da başlar. Başlasın da paralarımızı alalım, portföyümüzü genişletelim. Bu iki tane hisse senedi çok güzel değerleneceğine inanıyorum ben. Merak etmeyin yani. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yarın bir sıkıntı, bir problem olmadığı sürece sizlerle birlikte bir sohbet yayını yapmayı düşünüyorum. 1 saatlik, 1,5 saatlik sizlerle birlikte. Bakalım hayırlısı olsun. En azından sizin oradaki portföyünüzü değerlendirelim. Sizlerle iletişime geçelim, konuşalım, etkileşim halinde olalım diye yapıyorum bunu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.